Aşkım ne oluyor? Sakin ol.
Aşkım normal fotoğraf atıyorum, sürekli erotik yorumlar, ya şey DM'ler, bıktım ya.
Aşko ben de anlamıyorum niye ki?
Neden ben de bilmiyorum. Yüce Bilge, lütfen söyle bana neden beni bütün erkekler kullanmaya çalışıyor?
Sana bunu düşündürten nedir evladım?
Bak bu benim Instagram profilim. Gelen yorumlara bakar mısın? Hep şuranı da yalasam, ah buranı da öpsem, bıktım yani.
Aslında seni beğenip arzuluyorlar ama böyle ifade ediyor.
Nasıl yani, bu normal bir şey mi?
Hayır, keşke olmasa ama...
Mesela bak bu videoya gelen DM'ye bak. Keşke suratına otursam. Ya ne alaka? Nereden yani?
Ablam ben 20 yıldır dağın başındayım, gösterme şöyle şeyleri.
Bence gelişmiş bir ülkede olsam ne kadar yaratıcısın, hak ettiğin değeri görmüyorsun gibi yorumlar alırdım.
Doğru. Bunu Norveç'te paylaşsan Allah herkese böyle eş nasip etsin derler.
Bak buna da mesela benimkini alabilir miydin ya?
Haklısın yavrum.
Yahu neyi nereye bağlıyorsun ya? Ne kadar salaklar.
Salak bu erkekler var ya, şerefsiz it. Hepsi puşt ya.
Evet yani senin gibileri kalmadı.
Sağ ol. Sen Tibet'e kadar geldin, yorgunsundur. Kal bugün burada.
Aslında iyi olur da nerede yatacağım?
Şuraya döşek atarım bak. Bunu da üstüne alırsın, gece üşümez. Ama istersen bak yanlış anlama, beraber de yatabiliriz yani.
Hocam şimdi cennette huri var diyorsunuz da kadınlar duydukları zaman sinirlenmeyecekler mi? Kıskanmayacaklar mı?
Kadınlar bunu duymasın. Ahirette zaten o damarları alınacak onların, sinir damarları. Kıskançlık damarları alınacak. Yoksa cennette de başımıza bela olurlar. Uğraşamayız ki.
Nasıl istersin?
Sen nasıl istersin?
Senin istediğin gibi isterim.
Ben nasıl isteyeyim?
Nasıl isteyeceksin?
Üstüne mi geleyim?
Sen ister misin?
Gelmemi ister misin?
Üstüme mi geleceksin? Nereme isterdin? Sırtına mı? Sırtıma mı? Sen söyle. Neredesin? Neyimsin? Sen neyimdim? Ben neyimsin? Neredeyim? Neredesin? Sen söyle. Ben şöyle. Ben söyleyeyim mi? Sen böyle.
Hakan!
Sen. Gelmişim.
Daha bir şey yapmadık ki.
Ne yapalım?
Kanka vallahi şu Selim'i hiç sevmiyorum ya. Saçma sapan espriler yapıyor. Abi mizah yapacaksan kaliteli olması lazım. Yanlış mıyım kanka?
Evet.
Oo Selo hoş geldin.
Allah'ım ya.
Kiradan fazla telefon faturası gelmiş. Günün yarısında Ukrayna'yla telefonda ne konuşuyorsun sen? Kız arkadaşlarımla konuşuyorum. Ulan Ukrayna Dışişleri Bakanı'nı aradım sordum. Vladimir Putin bile senin kadar görüşmemiş Ukrayna'yla. Ne konuşuyorsun ya? Manyak mısın oğlum sen?
Aşkım, bir kameraya baksana, video çekelim bir.
Bakıyorum. Dön, dön bir dön.
Ne?
Fare vardı.
Ne?
Annem tek evlilik yaptı. Ben 4. Evet.
Ama her nesil bir öncekinden kendini geliştirmeli.
4 nikah, 3 cenazem var.
Çok memnun oldum tanıştığım.
Arkadaşım en son ne dedi ben anlamadım.
4 cenazem vardır. Yani
Hayır, hayır. 4 nikah, 3 cenazem var dedim.
seneye inşallah tam
O ne demek?
<laughs>
eşitleyeceğiz.
Hayır,
Tam olarak ne konuşuyorsunuz?
Bilmiyorum da bir konuk çağırıyorsun beni kırbaçlıyor. Öbürü diyor ki 3 tane var, 4'ü sensin falan. Yani ben
Sensin. Hayır anlamadım. Dört koca ilk üçünü öldürmüş mü?
Hayır. 4 nikah, yani biriyle 2 kere evlendim. 4 nikah, 3 cenaze. Yani 3 koca.
Nasıl biriyle iki kere evlenebiliyor arkadaşım?
ikincisi ucuza geliyor o yüzden.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Nerede erittim maaşımı bilmem. Az şekere, az bibere. Nerede unuttum kalanını acaba? Sigortaya, muayeneye. Şairi sokalım 50 bine. Ne olurdu yerinde duraydı. Daha dün arabam şuradaydı. Git köyüne güneşe. O çapıda bölüşürsünüz ikiye. Okuduk hammal gibi, inmek gibi bunca sene. Tam işe muhtaç olunca şart dediniz tecrübe. Güvenin aslan gibi mezun olan bu gençlere. Ya da açmayı ver adım başı üniversite. Az şekere, az bibere, sigortaya, muayeneye.
Doktor, çok şişmanlıyorum.
Belli.
Nasıl zayıflarım?
Perhiz yaparak.
Nasıl?
Sabah havuç suyu, kızarmış ekmek, öğlen meyve, kepek ekmeği, akşam haşlama et sebze. Bu perhizle bir ayda incecik olursunuz.
Sağ olun. Doktor bey, bir şey soracağım.
Buyurun.
Bu dediklerinizi yemekten önce mi yoksa yemekten sonra mı yiyeceğim?
But if I walk normally, watch. My feet.
Biz neredeyiz huysum?
Anlamadım ki, herhalde buradayız.
Ya bıktım, yeter artık, bıktım ya, bıktım şunların da amına koyayım, yeter ya.
Tekan kat belakang ni, tekan ke dalam.
Hai, Assalamualaikum. Nama
Çok acıyor mu?
Çok.
Bir kere öpeyim de geçsin.
Olmaz, öptürme.
Aa, öpeceğim öpeceğim.
Ayıp olur herkesin arasında canım. Aa.
Aa, niye ayıp olsun, sözüm değil mi? Öpeyim bir kere.
Ramazan ne diyor bu?
E bırak öpsün kızcağız be.
Olur mu oğlum?
Olur, bal gibi.
Oh, öptüm ya işte, oh, oh.
Ya öyle söylesene, ben de şeyimi öpeceksin zannediyorum. <laughs>